Merhaba arkadaşlar. Bugün fırında patatesli tavuk yapacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi bir bütün tavuğumuz, 3 tane orta boy patatesimiz, 2 orta boy soğanımız, 1 tane havuç kullandım ve karışık bir baharat kullandım. Patateslerimiz görmüş olduğunuz gibi yine kabuklu ama çok ince olduğu için güzelce yıkadım onları ve böyle yarım ay şeklinde kalın kalın doğradım, gelişi güzel. Ve soğanlarımı da aynı şekilde doğradım. Havucumu da iri bir şekilde doğrayıp kenarıya aldım. Daha sonra tavuğumu güzelce ortadan ayırıp ve derisini tamamen kendisinden uzaklaştırıp sosumuz tavuğumuzun tamamen içine geçip daha da lezzetli olsun diye bu şekilde derilerini kaldırıp tamamen derisini de ayırabilirsiniz. Ama derideki yağ oranı ve lezzeti arttırsın diye, yağ oranını ve lezzetini arttırsın diye ben onu atmadım. Yıkamıştım zaten, güzelce ütülemiştim. Daha sonra deriyi ister tüketin ister atın. Bu şekilde her yerini çiziyorum tavuğumun. Sosumu da içine daha iyi muhafaza edebilmesi için derinin üstünde olması daha önemli. Görmüş olduğunuz gibi pul biber, kimyon, köri ve kekik kullandım ben. Ve yarım çay bardağı sıvı yağ ile karabiber de ekledim. Az bir tuz ekleyerek güzelce karıştırdıktan sonra bu şekilde tavuğumuzun her yerine gelecek şekilde güzelce sosluyoruz. Ve bu şekilde yarım saat veya 40 dakika kadar dinlendirebiliyorsanız daha da lezzetli olacaktır. Ama ben dinlendirmedim. Gayet güzeldi. Sizin de benim gibi aceleniz varsa bu şekilde yapabilirsiniz. Ve hemen fırın tepsimi alarak dibine bir miktar yağ sürerek tavuğumuzu bütün bir şekilde tepsime koyuyorum. Daha sonra üzerine soğanlarını böyle gelişi güzel, özellikle tavuğun üstüne falan bu soğanın tadının lezzetinin tavuğa geçmesini sağlıyor. Daha sonra da patateslerimizi, havuçlarımızı kalan sosla karıştırdıktan sonra üzerine koyuyorum. Ve üzerine daha sonradan da yarım çay bardağı kadar sıvı yağ gezdirip işlemi tamamlamış oluyorum. Bu şekilde ben 190 derecede üzerine yağlı kağıt sererek Buharıyla biraz pişmesini sağladım. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ üzerine ekledim. Yağlı kağıdımı güzelce ıslattıktan sonra görmüş olduğunuz gibi her yerini kapatmaya çalışıyorum. Önceden ısıtmış olduğum 190 derecedeki fırınıma atıyorum. Ve toplamda yarım saat kadar piştikten sonra yağlı kağıdımı tamamen alıyorum. Patateslerimiz de kontrollü bir şekilde fırınınızın ısı ayarına göre, eğer patatesleriniz de pişmişe yakınsa bu şekilde yağlı kağıdı alıp biraz üzerinin kızarmasını sağlıyorum. Ben tavuğu daha sonra alt üst etmiştim. Siz dilerseniz bu şekilde de pişirebilirsiniz. Ben biraz daha kızarsın, biraz çıtır olsun diye iyice pişirdim. Çok lezzetli, harikaydı. İnanın herkes çok beğendi. Patatesleri o sostan dolayı ayrı bir lezzet, ayrı bir tada ulaşmıştı. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel böyle lokum gibi dağılan ve patateslerimiz hiç böyle püre gibi olmadan pişmemiş gibi duruyor hatta, ama o kadar güzel pişmişti ki hepsi birbirinden lezzetli olmuştu. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Daha güzel sunumlar, daha güzel lezzetli videolar, lezzetli tatlar sunmak için bana destek olmayı unutmayın lütfen. Bu arada ben yanına hafif olsun diye güzel, lezzetli bir salata yaptım. Mercimek salatası. O şekilde tükettim. Siz istediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyetler olsun. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Mutlu kalın.